Bugün çokça dillendirilen, söylenilen Kur'an Müslümanlığı, alimsiz ilim, alim olmaksızın yalnızca bir ilim, muallim olmaksızın Kur'an, meselemizi halledemeyiz. Meselemizi halledemeyiz. İlim kıyamete kadar baki, Hazreti Allah'ın sıfatıdır. Kadim sıfatlarından birisidir. Evet, nübüvvet son bulmuştur. Ve hâtemen nebiyyin buyurmuştur Cenab-ı Hak. O nübüvvetin mührüdür, mühürlemiştir nübüvveti. Hitama erdirmiştir ama mürsel olan Allah'tır. İrsalat devam etmekte. El ulema veresetul enbiya. Nebilerin varisleri üzerinden ilim devam etmektedir. Yani bizim sorabileceğimiz elhamdülillah merciler, merkezler kıyamete kadar var olacaktır. Bunun için bize buyurulmuş. Bismillah. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas ila ahiril ayet. Bu ümmet hayırlı bir ümmet olduğu gibi bütün insanlığın içinden seçilmiş, çıkarılmış hayırlı bir ümmet olduğu gibi bu ümmetin içinde de hayırlılar vardır. Bu tartışılmaz. Bu ümmetin içinde de bu ümmetin hayırları vardır. Kıyamete kadar da olacak. Rabbim eksikliklerini vermesin. Bizi onlarla buluştursun, karşılaştırsın. Evet, onların eksikliği çok zor.